Evet arkadaşlar, size hesabımı gösteriyorum. Hesabım budur. Hesabım rally arabası. Rally arabasını yükseltiyorum. Yükselttim arkadaşlar. Araba bu oyundan çıkabiliriz. Diğer oyunuma gelecek olursanız PUBG'm var. Car Parking'e girelim. Evet arkadaşlar. Video bir dakikadan kısa olmak üzere. Like atmayı, abone olursanız çok sevinirim. Yılbaşına kadar 50, 100 abone olmam lazım. Evet arkadaşlar, sizinle biraz drift çekelim. Drift çekip bitiriyoruz videoyu.